Ulan bana bakın ikizler. Ha benim size bir işim düştü.
Emredersin reis.
Şimdi bu Fatih var yani bizim damat.
He.
Ha bir de Zeynep var hani benim kızım. Ha bunlar benden habersiz bir dolap çeviriyorlar da bunu anlamıyorum. Bu zannedersem Ertan'la ilgili.
He biliyorum.
Ulan ben bilmiyorum bunu. Sizler de biliyorsunuz.
Şey, şimdi reisçim şöyle ki...
E, bu Ertan var ya bu Ertan. Bildiğimiz Ertan. Artık bu bildiğimiz Ertan değil de Mahmut oldu o da.
Sen ne diyorsun da? Nasıl oldu bu?
Aa, şey Kamil'cim, acaba onlar anlatmadıysa bir bildikleri vardır. Biz de hiç karıştırmasak mı diyorum ha?
Kardeşim ben reisimden bu zamana kadar ne zaman bir şey sakladım da? Ben senden hiçbir şey saklar mıyım da?
Yok.
E, ya ne oldu biliyor musun? Bu şey var ya Fatih bizim Fatih. Ertan'ı dövdü da.
Ya ne? Fatih mi dövdü Ertan'ı?
Vallahi dövmüş da. Eşek sudan gelinceye kadar dövmüş. Öyle bir dövmüş ki hafızasını kaybetmiş bizim Ertan.
Ulan demek doğru söylüyormuş. Eline sağlık. Peki şimdi bana söyleyin bakayım. Nerede o serseri herif?
Aa, biz bilmiyoruz ki.
Nasıl bilmiyoruz da? Nasıl bilmiyoruz? Fatih tutmuş bunun elinden her yere götürüyor da. Ertan'ı yanından ayırmıyor.
Çenen çekilsin Kamil.
Ulan bana bakın. O herifi bulup bana getireceksiniz.
Tamam getiririz. Emrin olur.
Aa, yeter ama Kamil ya yeter.
Ulan sana ne oluyor da?
Şey, reisim ya kusura bakma da biz artık Fatih'in adamları sayılırız. Ya sonuçta o bizi işe aldı, ekmeğimizi de o veriyor. Yani Fatih'e ihanet edemeyiz, bize yakışmaz.
Ulan sen ne biçim konuşuyorsun? Ulan sizi kim buldu? Kim yetiştirdi ha? Ha sizi ben yetiştirdim de siz benim adamımsınız. Ölünceye kadar da benim adamım kalacaksınız. Ne düşündüm? Hadi bakalım şimdi gideceksiniz. Fatih'i takip edeceksiniz. O herifi de bu akşam yakalayıp bana getireceksiniz. Anlaşıldı mı?
Anlaşıldı reis.
Haydi yaylan bakalım.
Hadi bakalım yallah. Yallah da.
Biraz oturalım mı?
Olur hayatım. Oh.
Ay Fatih ne iyi ettin de getirdin bizi buraya. Ne zamandır çıkmıyordun.
Hakikaten kanka ya. Ne zamandır çıkmıyorduk dışarı.
Ne zamandır çıkmıyordun?
Bilmem, hatırlamıyorum ki.
Ha.
Neyse canım şimdi birlikteyiz ya. Sen, ben, Fatih.
Ben kalmayacağım, kaçıyorum.
Kanka nereye kaçıyorsun ya? Daha yeni geldik, dur.
Ya biliyorsunuz işte Zeynep hamile, midesi bulanıyor falan. Başka bir sefer birlikte yaparız.
Ay geçmiş olsun, kıyamam.
Hı, kıyamazsın.
Doğru ya. Zeynep yenge evde yalnız. Sen hiç bekletme bence yengeyi, ayıp olmasın. Kalk git.
Tamam. O zaman size iyi eğlenceler. Birbirinize emanetsiniz ha. Hadi kaçtım ben.
Kanka ben seni geçireyim. Geliyorum hadi. Kanka, kanka. Ee, ben bu akşam biraz geç gelebilirim, haberin olsun. Anlarsın ya.
Gelme sen. Yani gelme derken manyak mısın oğlum yani, ben olsam gelmezdim.
Kanka.
Hatta sen şunu da al.
Yok kanka, vallahi almam.
Olur mu canım? Kankayız biz. Al, gelme. Hadi.
Eyvah. Of. Bak görüyor musun Kamil? Bu da ikinci işaretti işte. Az kalsın Fatih'e yakalanıyorduk. Hadi yol yakınken dönelim, vazgeçelim ya.
Nereye vazgeçiyorsun kardeşim? Hazır Ertan'ı yalnız yakalamışız orada. Tutalım götürelim işte da.
Of.
Hadi yürü gidelim.
Ne oluyor la?
Hop.
Beyefendi nereye giriyorsunuz?
Bara gireceğiz kardeşim.
Damsız giremezsiniz buraya.
Dam dedi la. Ulan dam nedir?
Ah, kusura bakmayın. Yürü Kamil yürü. Cahilsin, cahilsin.
İyi de dam nedir kardeşim?
Allah Allah. Bara girerken yanında bir kadın olması gerekir. Ona da dam denir işte. Stadyum mu oğlum burası? Böyle elini kolunu sallaya sallaya sap gibi giresin.
İyi de Fatih ile Ertan girdi onlar sağ.
Ya ne bileyim nasıl girdilerse girdiler işte.
E ne edeceğiz kardeşim şimdi?
Vazgeçeceğiz Kamil, vazgeçeceğiz. Bak aha bu da üçüncü işaret işte. Bak başımıza taş yağacak ha.
Ölürüm de vazgeçmem kardeşim. Ölürüm de vazgeçmem. Madem onlar orada çıkmalarını bekleyeceğiz. Ben reisime ihanet etmem.
Ulan niye anlamıyorsun ya? Bizim reisimiz artık Fatih, ekmeğimizi o veriyor.
Yok kardeşim ya. Benim tek reisim var, o da Şevket Reis. Başka reis tanımam. Bir de yedek reisi var, o da Zeynep Reis. Onlardan başka reis tanımıyorum da.
Of.
Of.
Ya kardeşim durmayın mekanın önünde. Hadi basın gidin buradan ya.
Kardeşim bizi içeri almadın. Biz de burada arkadaşımızı bekliyoruz da. Hayret bir şey ya. Reis arıyor da. Hey, alo reis.
Kamil, ne ettiniz? Yakaladınız mı o Artlan'ın köpeğini?
Ya ağımızı attık, balığın düşmesini bekliyoruz. Birazdan yakalarız da.
Aferin. O zaman yakalar yakalamaz getirin onu buraya. Haydi bakayım, selametle.
Tamam reis.
Hiç düşündün mü acaba o koca balığı nasıl yakalayacağım diye he?
Ula bundan kolay ne var da? Bundan kolay ne var? Bayıltacağız, yakalayacağız. Esas sen söyle bakalım benim namusum değil misin?
Ha, söylüyorum. Fatih'e ihanet etmeyeceğim, seninle değilim, eminim. Son kararım, hadi sana kolay gelsin kardeşim, tamam mı? Lan! Şaka mı bu ya? Kimi sevsek başkasına gidiyor, kime baksak başkasına varıyor. Bu ne ya, bu ne?
Ya takma kafana kardeşim, kendisi kaybeder.
Kaybedecek, kaybedecek. Seninleyim Kamil, kaçıralım şunu.
Vallahi mi diyorsun? Doğru yolu buldun yani ha?
Buldum buldum. E, şimdi nasıl edeceğiz? Daha nedir plan?
Balık birken iki oldu daha görmüyor musun ha? Al şunu şimdi ha. Bunu da al. Ha, ne yapacağız biliyor musun? Sen şimdi arkalarından dolaşacaksın. Ben önlerinden usulca yaklaşacağım. Ondan sonra böyle ağızlarına bunu tıkayacağım, bayıltacağım, düşecekler da. Hey, ondan sonra Ertan'ı götüreceğiz. Da karıyı ne edeceğiz da?
Ha, aman onu da denize geri salarız, olur biter.
Derune, en derune diyorsun.
Aa, yok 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 o manada demiyorum canım. Öyle bayılsın kalsın. Aman beni şu kadarcık düşünmemiş, ben mi onu düşüneceğim? Hadi yürü yürü.
Hadi gidelim.
Ey kafayı ey. Çok eğlendik ya. Değil mi Cansu? İyi değil.
Ben bu evde yaşıyorum.
Cansu çok hoş bir evin varmış.
Bir kahve içmek ister misin?
Senin gibi bir kadına nasıl hayır diyebilirim ki?
Hadi o zaman.
Ne oldu kardeşim?
Gerizekalı.
Kardeşim, kanka. Ulan yanlış balık tuttum da. Resme ne diyeceğim? Cevat, uyan kardeşim. Ulan öldü mü daha? Kalk da. Cevat. Kalk kardeşim. Kalk. Kalk da. Hadi daha uyan da.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.
Yeniden.